Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Yine bir cümle tahlili için 10. ünitedeki bir cümlenin tahlili için beraberiz. Ben şimdi öncelikle kırık mana vermek istiyorum. Ki burada anlatacağımız temyiz konusunu iyice anlayabilmek için. Ve lealle şa'be, belki de halk, öyle halk ki et Türkiye, Türk halkı. Belki de Türk halkı nedir? Min ekseri şuubil İslamiyeti. Müslüman halkın en çok olanıdır. Ne cihetten en çok? İtlakan, isim koymak cihetinden. Neyi isim koymak? Le esma'in nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin isimlerini kime koymak? Kime isim koymak? İsim vermek. Ala ebnaihim, evlatlarına. Belki de Türk halkı evlatlarına Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ismini vermek bakımından Müslüman halkların en çok veya şöyle diyelim Müslüman isimlerini çocuklarına en fazla koyan halktan biridir. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman sırasıyla bakalım irabına. Lealle ismini nasb, haberini raf eden bir kelime. Yani lealle'den sonra arkadaşlar iki tane isim gelir. Birinci ismin sonu üstün olur en kısa ifadeyle. İkinci ismin sonu da ötre olur. Burada da öyle olmuş. Lealle ismini nasb, haberini raf eden bir kelimedir. Harftir. Eşşabe ismidir. Burada min ekseri şube haberidir. Haberin başına min geldiği için raf alametini yani ötreyi açıkça alamamıştır. Ama mahallen mensuptur, merfudur diye biz bunu söyleriz, biliriz. Et-Türkiye sıfat, eşşabe mevsufudur. Evet, min harfi cer ekseri mecrurudur. Ekseri muzaf, eşşubu muzafün ileyhtir. El İslamiyeti, iki marife kelime, iki eliflamlı kelime yan yana geldiği zaman bunların sıfat mevsuf olduğunu direktmen anlıyoruz arkadaşlar. Halk, öyle halk ki el İslamiyeti, İslam, Müslüman halkların en çok yapanıdır. Ne cihetten en çok? Yani Müslüman halkların en çok yapanı ama neyi en çok yapanı? Burada bir kapalılık var. İşte itlakan kelimesi bu kapalılığı gideriyor arkadaşlar. O yüzden bu kelimeye temyiz diyoruz. Temyiz arkadaşlar her zaman sonu üstündür, üstündür ve nekradır. Yani nekra ve mensup bir kelime. Evet, nekra ve mensuptur. Başında elif lam olmaz, esre veya ötre olmaz. Her zaman üstünlüdür ve nekradır. Yani sonunda tenvin vardır, iki üstün vardır arkadaşlar.
Temyizi şöyle bir tanımlayacak olursak, temyiz nedir? Kendisinden önce geçen bir kapalı ismi açıklayan isimdir. Burada bakınız ekser kapalıdır. Çok ama ne çok? Neyi çok? Bu kapalı. İtlakan gelmiş, onu açıklamış. En çok isim koyan, itlak isim koymak anlamında arkadaşlar. İsim vermek anlamında. İtlakan bu çokluğu açıklamış. Neyin çok olduğunu açıklamış. Ne çok? İsim vermeleri çok Türk halkının. Bunu açıklamış. O yüzden buna itlakana temyiz diyoruz. Evet, burada da Türkçeden örnekler varmış. Bakınız 10 satın aldım desem. 10 satın aldım. 10 ne? Kapalı arkadaşlar. Değil mi? 10. Ama ne 10? Ama evet, 10 kalem aldım desem kalem ne yapacak? Bunu açıklayacak. O yüzden bu kalem ne oluyor? Temyiz oluyor. Değil mi arkadaşlar? Ben senden daha büyüğüm. Ne yönden daha büyük? Değil mi? Ne yönden daha büyüklük kastediliyor? Yaşça daha büyüğüm. İşte bu yaşçaya temyiz diyoruz arkadaşlar. 2 kilo sattım. Neyi? Neyden 2 kilo? Elmadan 2 kilo. İşte elma temyiz oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi nekre bir kelimeden, yani kapalı bir kelimeden sonra gelen kapalı bir kelimeyi açıklayan isme biz temyiz diyoruz. Açıklanan kelimeye de arkadaşlar mümeyyez diyoruz. Mümeyyez. Açıklanan. Temyiz açıklayan kelime. Mümeyyez de açıklanan kelime diye mümeyyez. Ekser kelimesi burada nedir? Mümeyyezdir arkadaşlar. Evet. Li esma'in nebiyyi. Evet. Bu da yine lam harfi cer esma-i mecruru oldu. Değil mi? Evet. İtlakanın yine aynı zamanda itlakan mastardır. İtlakanın mef'ulü oldu arkadaşlar. Evet. Esma muzaf, ennebiyyi muzafün ileyhtir. İki isim yan yana geldiği zaman buna izafettir diyorduk. Birinci isim muzaf, ikinci isim muzafün ileyhtir diyorduk. Geçen dersimizde açıklamasını yapmıştık. Sallallahu. Salla fiil, Allahu faildir. Aleyhi sallanın mef'ulüdür. Ala harfi cer, hi mecrurudur. Salla müteallakıdır. Yani harfi cerin ilişkili olduğu fiildir. Selleme de vav atıf, selleme matuf, salla matufun aleyhtir. Yani vav selleme cümlesiyle salla cümlesini birbirine bağlamıştır. Ala ebnaihim. Yine itlakanın mef'ulüdür. Yani kime bu ismi isim veriyorlar? Ala ebnaihim, evlatlarına. Ala harfi cer ebnaihim mecrurudur. Ebnai muzaf, him, him muzafün ileyhtir arkadaşlar. Evet.
Evet, başka örnekler de devamında vermiş hocalarımız. Evet, mesela ne demiş? Mel i'tikadü. İtikadül etraki. Türklerin inancı nedir? Fi leyletir regaibi. Regaib gecesi hakkındaki Türklerin inancı, bu konudaki itikadı nedir? Cevabında ya'tekidûne, onlar inanıyorlar. Enneha muhakkak o gece leyletün bir gecedir. Öyle bir gece ki elleti hamelet, hamile kaldı. Biha o gecede es-seyyidetü seyyide. Kimdir o seyyide? Amine tü bintü Vehb. Amine binti Vehb'tir. Kime hamile kaldı? Bir Resulü Muhammed. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a. Onlar, o Türkler, vav'dan aldık bu manayı. Bu cümleyi de bir önceki dersimizde sanırım açıklamıştık. Onlar, Türkler, Peygamber Efendi o gecenin, enneha'daki ha'dan aldık, o gecenin Peygamber Efendimiz'e annesi Amine'nin, Seyyide Amine'nin hamile kaldığı gece olduğuna inanıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi Seyyide o gecede hamile kaldı. Peki kim o Seyyide? Bir kapalılık var arkadaşlar. Hangi bayan hanımefendi o? Amine kelimesi bunu açıklamış. Evet. Amine kelimesi onu açıklamış ama burada arkadaşlar kapalılık var ama bu kapalılığı gideren, yani açıklamayı yapan Amine kelimesi temyiz değil de bedel oluyor. Bedele misal bu. Yani konuyla alakalı soru cevap olarak bunu çözümlememizi istemiş. Temyize değil de bedele örnek bu. Emine kelimesi seyyideden bedeldir arkadaşlar. Emine'dir. O seyyide kimdir? Aminetü Emine'dir. Öyle Amine ki o bintü Vehbin. Bint de Amine'nin sıfatıdır arkadaşlar. Evet. Kime hamile kaldı? Bi hamele ile beraber kullanılan bir harfi cer, bir Resulü hameletin mef'ulüdür öyleyse arkadaşlar. Bir Resulü peygambere, peygamberden bedel, Muhammed'in, Muhammed Aleyhisselam. Muhammed'in de arkadaşlar Er Resulü'nün neyi oldu? Bedeli oldu. Bu şekilde cümlemiz bitmiş oldu arkadaşlar. Evet. Diğer cümlelere bakalım. Meta derase ne zaman eğitim aldı? El katibi katip fil camiati üniversitede fi İstanbul. İstanbul'daki üniversitede ne zaman eğitim aldı? Ders gördü. Derase ders gördü. El katibi katip fiha o üniversitede camia kelimesine gittiği için ha müfret ve müennes olarak gelmiş. Beyne senetey mi'e ve tis'in ve hamsin ve semaniye ve hamsin ve işte miladi 1965, 1958 ve 1965 yılları arasında. Miladi arkadaşlar, hicri değil, buna dikkat edelim. Evet, bu dönemde ders almış.
Evet arkadaşlar, kem adedü salatini Beni Osman, Osmanoğullarından, Osmanlı sultanlarından sayısı kaçtı? Ellezine yahmilüne taşıyanların esma-en nebiyyi, Peygamber Efendimizin isimlerini taşıyanların sayısı kaçtı? Yahmiluha, o isimleri taşıyor. Esma'ya gidiyor. Yani Peygamberimizin isimlerini taşıyor. Hamsete aşara 15, sultanen 15 sultan. Evet arkadaşlar, temyiz örneğimiz burada geldi. Hamsete aşara 15'i taşıyor. 15 taşıyor. Ne 15? Kapalılık var. Sultanen kelimesi bu kapalılığı gidermiş. O yüzden bu temyiz oluyor burada arkadaşlar. Yani bilemiyorum sizin soru tarzları nasıl. Fakat böyle bir şey gördüğünüz zaman, yani nekra ve mensup bir kelime, fethalı bir kelime gördüğünüz zaman bu büyük ihtimalle temyizdir. Yani böyle bir kelimenin, kapalı bir kelimenin arkasından geliyorsa. Evet. Bu da sultanende temyiz dedik. Ve hamsete aşarada nedir? Mümeyyezdir arkadaşlar. Min selatini beni Osman. Buradaki min de yine harfi cer ve açıklama, beyaniye mini. Yani 15 sultanı açıklıyor. Kimdi o 15 sultan? Min selatini beni Osman. Osmanoğullarından, Osmanlı sultanlarından. Salatini muzaf, beni muzafün ileyh, beni muzaf, Osmane muzafün ileyh. Evet, muzafün ileyh olduğu halde esreli olmamış. Niye? Çünkü bu gayrimunsarif. Yani esreyi, cerri kabul etmeyen bir kelime. O yüzden Osmane diyoruz. Cer halinde fetha ile harekeliyoruz bu kelimemizi. Evet. Bir ey şeyin hangi şeyi, ey hangi anlamında eyyü bir soru edatı, hangi şeyi yahtefizu yani neyi yahtefizu koruyor el etrakü Türkler fi methafi gasrı Topkapı, Topkapı Sarayı'nda, Kasır Saray, Topkapı Sarayı Müzesi'nde, methaf müze, neyi koruyorlar? Yahtefizu koruyor el etrakü Türkler beynel emanatil mukaddese, mukaddes emanetler arasında neyi koruyorlar? Bişaratin nebi, Peygamber Efendimizin yani saç kıllarını orada muhafaza ediyorlar, koruyorlar diye cevabımız da verilmiş.